Oğlum bu zor ya. Ya sikerim seni bak. Atanı sikerim ya. Gerçekten sikerim. Onun içine alsanıza bana amına koyayım. Banlasanız onu ya. Harbi yakışmıyor ya. Bunu ben böyle oyunlarda kapatmak lazım ya.
Mavi karışıyor.
Yakıştı mı attığın şey?
Pardon ya.
Yakıştı mı şu sonunculuğa? <laughs> Yakıştı abi diyor bir de şerefsizler.
Nasıl sonuncu oluyorsunuz bu oyunda ya?
Ben de anlamıyorum. Bak burada takım bak burası. Abi Trabzon 3 attı. Helal lan. Helal lan. Bana ne oğlum?
Bence burada yakınımdakiler benimle takımlaşsın derim ben.
Ben de aynı fikirdeyim.
Tukan abi takımız. Tukan abi takımız.
Tamam takımız gel.
Yeşil. Yeşil turuncu gelin. Yeşil turuncu gelin.
Ben de varım.
Yürü git lan.
Fulya abla git.
Ne?
Ayıp lan.
Yürü git lan.
Terbiyesiz ya.
Yürüyün gidin lan buradan.
Ya oğlum ayıp ediyorsunuz, çekil.
Adamlara doğru, adamlara doğru, adamlara doğru.
Gel gel adamı gel gel gel.
Gel gel abla gel gel gel.
Tamam sen de bizdensin.
Allah.
Sakin.
Bak orada Allah dedi.
Öldüm.
Aha!
Ya.
Bak sırtımdan vuran oldu mu?
Bunu dağıttı ya.
Sırtımdan vuran oldu mu? Mert.
Hayır.
Fulya.
Hayır. Ben suya atladım yanlış.
Salak.
Ha oha.
Ayıp ya.
Kordi sikerim seni.
Ya.
Kordi sikerim seni.
Abi önüme gelme o zaman.
Nerene geleyim? Bak sikerim seni.
Abi.
Amcık 6 kişiyiz lan bu oyunda.
Abi önüme niye geliyorsun?
Silah ver. Silah ver.
Aha.
Ay.
Bunu kaldırmamış mıydık ya?
Ya ben bunu arkama yaslanıp sigara içeceğim arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Sikerim buradan alacağınız puanlar haram olsun.
Pes etmek yok abi, pes etmek yok.
Çok net söylüyorum. Pes etmek falan değil.
Adam beddua etti ya.
Oturun. Paşa paşa kelime mi kasıyorsunuz?
<chuckles>
Lart mı yazıyorsunuz? Oç mu yazıyorsunuz? Ne yazıyorsunuz yazın. Ben gezeceğim amına koyayım.
Pes etmek yok abi, pes etmek yok.
Ya abi bak bana dokunma.
Hadi hadi hadi.
Ben sakince harf yapacağım. Vurmayacağım.
Neyle, hangi tuşla alıyorduk harfi? Hangi tuşla alıyorduk harfi?
Space space space. Vurmayın.
Yazı nerede? Yazı nerede yazıyor?
Harf işte.
Ha üstümüzde yazıyormuş.
Ya bir kalkamadım, bir salsanıza.
Vurmayın artık lütfen.
Bak vuranı sikerim ha.
Abi.
Bak daha bir kişiye vurmadım götler.
Kıpırdayamıyorum.
Size koyarım. Sırf sizi sikmeye oynayacağım amına koyayım.
Kıpırdayamıyorum.
Ya dur dur.
K nerede lan? K nerede? Evet tamam.
Beni sallar mısınız artık lütfen? Teşekkürler.
Vurma!
Kasalar da
Lan kumkuat Q ile mi yazılıyordu?
Ya vurmayın ya. Öf!
<unintelligible> İyi.
Yeşile vurun.
Ben de vuracağım ki.
Vurma
Yeşile vurun.
Ben full
vurma.
Ya bana niye vuruyorsun?
vuracağım ki. Full vuracağım.
Ben
Ben saldım. Ben saldım.
Yeşile vurun bitiriyor.
sağda sola vurmuyorum.
Yeşile vurun birinci o.
Bana niye
O birinci.
Ben saldım, full vuracağım.
vuruyorsun?
O birinci.
Ben birinci değilim, hayır.
Hayır.
Kurdi.
Ya. Vurma vurma.
M. Y nerede?
Gözüm görmüyor.
Lan bırak beni. Ya bu ne aga ya?
Ya vallahi gelene geçene vuruyorum ama yani sikerim ya.
Neptün ne?
Neptün ne harbiden ya?
Kıpırdayamıyorum.
Ya aşağı.
Ben de vuracağım. Ben niye vurmuyorum ya?
Ben de vuracağım ya ama ben salmam baba.
Vurma oğlum, kimseye vurmayın ya.
Ya Mert'e bak Mert'e.
Ya ben vuruyorum ya.
Ya yavşak o diyorum ya.
Mert bitirmiş.
Vurun abi vurun.
<laughs> Dur dur.
Biz oynayamıyorsak onlar da oynamasın.
Evet aynen öyle.
Oh!
Sikeceğim ya.
Mert. <laughs>
Mert ağlaya ağlaya topladı orada amına koyayım millete vura vura.
Evet evet. Evet harbiden öyle bu arada.
Ağır. Kırmalı tüfekle vuracağım çıkıp.
<laughs> İlk başta düşen harbiden hiçbir şey demedim. Hiçbir şey demedim.
<laughs>
<laughs> Ağzım bile açmadım. <laughs>
Harbi kafayı yiyeceğim ya.
Var ya harbi.
<laughs>
Ay öldüm.
Gözüm yaşlandı.
<chuckles>
Ay, ter attım.
Bak bunda harf söylemeyin. Herkes sessiz olsun harbiden.
Hayır.
Ne bu? WASD mi sadece?
Söyleyebilirsem söyleyeceğim.
Abi de sağ
WASD yukarı aşağı
A, D yön
sollar
Ay şey
sol var.
var.
tuşları.
de var, sağ sollar var.
Oklar da mı var? Ha sıçtık ya.
Her şey var abi.
Ha kırmızı en üst.
Ulan yönümü alayım.
Yeah. Hop. Check it out real motherfucker.
Lan benim gözüm görmüyor. A ile yukarı çok benziyor birbirine.
Midem bulanmaya başladı.
<laughs> Gerizekalı.
<chuckles>
<laughs>
Biri 23 yapmış.
Aa!
Kim o amına koyayım?
<laughs>
Fulya abla 10 yapmış ama.
Ne onu lan?
Kör olmaya başladım.
Ama yanlış şeylere basıyor olabilirsin. Ben de.
Olabilir.
Gözüm görmüyor.
Lan tam ortada basınca daha çok puan veriyor.
Ne?
Evet.
Tam ortada basınca daha çok puan veriyor.
Ah.
Aa ben bunu bilmiyordum. Ya bu ilerlemesi böyle hertzi düşük gibi ilerliyor ya.
Başkalarının puanını çok merak ediyorum.
Ben biraz patladım ya.
Ben patladım esas.
Sekter lan.
Oh shit man.
Sekter lan.
<chuckles> Harbiden be.
Oh shit man.
Ben galiba sonuncu olacağım ya.
Ama o ah be, ortada puan verdiğini vallahi.
Shit man.
Kimse kimseye kinli değil, adil oynayalım lütfen. Odaklanmayalım.
Aynen öyle.
Haydi bakalım.
WASD tuşlarımız var chat. Benim rengim kırmızı. Diğer renkleri gördünüz. <coughs>
Kim o?
Kim şey?
Aha yıldırım. <laughs>
Kordi. Kordi adil.
Ya siktir git ya.
Kordi adil bak. Adil olacaksın kardeşim.
Geri zekalıya bak nasıl.
Adil olacaksın.
Amına korum seni dakika birden daha ya. Amcık.
Adil ol amına koydum, adil ol.
<laughs>
Adil ol.
Ya sikerim bak dakika birden. Bu restart atamıyor muyuz ya?
Allah Muhammed aşkına adil ol. Allah Muhammed aşkına ya.
<laughs> Ya dakika birde de ölmezsin ya be Tukan ya.
Bir tane Müslüman yok mu burada?
Biraz fokuslanmış olabilirim.
Git.
<laughs>
<laughs>
Bak bir önceki Pummel'da seni dövmek için ant içmiştim.
Ama abi.
Dövmedim. Bu sefer anam avradım olsun döverim bak, haberin olsun.
<laughs> Ama çok güzel denk gelmedi mi? Ama çok güzel denk gelmedi mi? Özür dilerim. <laughs> Fulya abla.
Bak saklanan var aşağı.
Hayır ya. <laughs>
<laughs> Ananı sikeyim. Ya atma şunu şimdi, atılacak zaman mı bu?
Ne yaptı lan?
Ya oyunu kapattı, bir şey yaptı ya.
<laughs>
Sokacağım attığın şeye ya. Nereden terse mi gidiyorum? Kafam gitti.
Amına koyayım terse gittim ya.
Allah! <laughs> Tamam. Gel gel.
Hayır.
Abi.
No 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 no.
Pislik yapmayın.
No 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 no. No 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 no.
Abi.
Sikerler adam böyle. Çok da sikememişiz ya 5-6.
<laughs>
Ya şerefsiz ya. Oğlum bu kaç? 1000 bite değdi mi o? Onu 10.000 bit yapsanıza. <laughs> Var değilsin onu. Bu da çok sinir ya.
Evet asılma
Şu
Ben şu
asılma.
aradan geçmeler zor.
ikilinin arasından geçemiyorum.
Evet.
Evet.
Sonlara doğru geliyoruz, asılma.
Bekleyip atmak lazım.
Bit neyse atın ondan.
Atmayın bak sikerim atmayın.
<laughs>
At at at.
Atmayın. Space miydi bunda tuşu?
Hı hı.
Evet, AD Space.
Evet. Double'ı var bu arada.
Yaptım.
<laughs>
Ne o?
Tamam, bu sefer sade pandaları sayıyoruz. Sade pandalar.
Ben kaçırdım galiba.
Muhasebeci gibiyim ya.
Emin misin?
Oha hani sade pandaydı amına koyayım.
Kordi kandırdı seni abi. Kordi kandırdı.
Kandırmış seni.
Kordi seni siktim çocuk bak harbiden siktim ya. Seni gerçekten siktim ya. Şeytan amına koyayım.
Geliyor ya.
<laughs>
Oğlum bakmadım bile ne yazdığına. Ne diyorsa ona güvendim. Benim hep hatam bu. Hep birilerine güveniyorum amına koyayım. Ha silahlar da var.
Oğlum seni öldüreceğim ki senden sonra onu öldüreceğim işte. Merhaba. Merhabalar.
Vah.
Merhaba.
O ne lan?
<laughs>
Sikeceğim seni.
Atlarım sana ölmem lan. <laughs> Aa puanım düşüyor.
Mal puanın gidiyor ki öyle yapınca.
Kordi'yi sik, Kordi'yi sik, Kordi'yi sik.
Aa görmedim görmedim.
Abi ben ona sıkıyordum. Yazıklar olsun.
Ya sikerim hanginize güveneceğimi bilmiyorum ki. İkiniz de yavşaksınız.
Abi bana güven bana güven. Kordi sikeriz.
Hayır hayır hayır, ona güvenme, bana güven.
Abi güven.
O ne lan?
Sana gönderdim birini, canı az gönderdim,
Oha!
<laughs>
canı az gönderdim.
Lan bu, ya mavi mi mor mu anlamıyorum. Ya öleceğim bunu.
Abi.
Mına korum. Silah aldı piç yine öldü. Mına kodumu.
O ne lan, pompalı var. Bu ne lan? Pompalı berbatmış ya. Ya hayır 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 hayır.
Ay.
<chuckles>
Mert, Mert.
Nerede silah ya? Silahı nereden alıyorsunuz?
Tamam abla gel gel. Gel abla gel.
Gel diyorsun.
Silahı nereden alıyorsunuz?
Gel abla.
Ah!
Kolay gelsin kardeş. Kolay gelsin kardeş. Lan nereden alıyorsunuz silahları?
Aaaa!
<laughs>
Gel buraya
Bırak beni.
Sağda solda var.
Bedir gel gel.
Bırak beni. Şerefsiz herif, nereden alıyorsun lan?
Lan bir özel.
Hayır ya, yine mi sen?
Gel Bedir.
Ya sattım oyunu ya.
Abi ben ne özellik alıyorum? Kabız mı yapıyor amına koyayım aldıklarım?
Ya öl artık lan.
Ya.
Bedir.
Aha şurada silah var lan, gördüm.
Yok yok, silah değil o.
Ya!
<laughs>
Ya!
Silah mila orada. O yok silah mila orada.
Ver lan onu bana.
Bir tane silah ver bana.
<laughs>
Lazer ver. Lazer gibi bir şey ver. Amına koyacağım.
Ben kaçıyordum Kordi.
Abla bir dur.
Bir dur ne?
Silah arıyorum.
Tamam sakin. Sakin.
Eşek lazona.
Ay.
<laughs> Bak yine mal gülüşü geldi.
<laughs> Mal gülüşü değil o eşek.
<laughs> Aha silah buldum lan.
Aldırmam onu.
Allah.
<chuckles>
Oh!
Alamadım ki.
Ne oldu? Ne
Allah!
Of
oldu?
Hayır!
Ah be vuruyordum tam
ya, of ya.
Oh.
<chuckles>
Easy man.
Ulan berabere kalıyormuşuz Mert be.
Easy. Easy.
Yeşile nasıl yetişeceğiz ya? <laughs>
Oy.
Oy, fokus atalım mı, sinirlensin bir.
Daha çok oyun var ya.
Beskok'a, evet arkadaşlar, Beskok'a fokus vakti geldi.
Çok ayıp.
O zaman Lazona'nın bir.
Sonuncu kim oldu?
Biraz sonra.
Lazona.
Lazona, Fulya, Mert çok kötüymüş ya.
Hayır, ben üçüncüyüm.
Hayır, üçüncü benim.
Kordi ikinci.
Beskok birinci, Kordi ikinci, elraenn üçüncü. Liste burada amına koyayım.
Maalesef, maalesef abi, maalesef, maalesef, maalesef.
Liste burada. Al bu SS'i kıçına sok al. Al. Al şöyle renklendirmişler.
Sıralamanın sesini alır mısınız arkadaşlar?
Al kardeşim.
İlk başta 1 2 3 yerine.
Ben şurada hemen söylüyorum bakın gördüğünüz gibi.
<laughs>
Sıralamayı yapmış oyun istatistiksel olarak. Nerede, hangi hamleyi yaptın, ne yaptın, bunlar hep detaylı.
İşte tamam abi, aynı kazanmışız 6'ya 6.
Şimdi
Yok öyle bir şey.
Devamında ikincilik falan
Mert şöyle yapmış.
Öyle bir şey yok.
çok bende demek ki.
Yani birçok oyunda evet ikinci, üçüncü isim olmuş ama tarih ikincileri hatırlamaz Mert'im.
Öyle bir şey yok.
Birincileri hatırlar.
Aynen öyle, o yüzden böyle ilk üç her zaman hatırlanır.
O yüzden Beskok'u hatırlayacak daha.
Sakin.